Evet. Gökhan Erdem'in köyü. Köy evimiz yeni yaptırdık. Arabamı da önüne çektim gördüğünüz gibi. Böyle harika bir köy evimiz var. Tabii ki yalan. Bu bizim evimiz değil. Bizim evimiz burada. O akrabamızın evi. Henüz kiremitlere bir sıvı attıramadı. Ama üst katı yeni, yeni yapıldı. Ee, gelin hemen size özel bir şey göstereceğim. Burada bizim odunluğumuz var arkadaşlar. Köyün. Köyün ılgıt ılgıt beltemi. Evet, burası odunluk bölümümüz. Burada da rahmetli babamın Temmuz, çeker misin burayı Kaan'cığım? Temmuz bin dokuz yüz doksan T T annemin ve kendisinin baş harflerini kazıdı. bin dokuz yüz doksan benim doğumumdan üç yıl önce nişanlılar muhtemelen yaptığı bir şey. Burası eskiden tek katlıydı, kilitli şu anda. Ee, fındıklık alanlarımıza bakalım şimdi, fındıklıklarımıza. Fındıklıklarımız bir bölümü yukarıda meşe tarafında olmak üzere Vakıf Kirez'de ve evin alçağısı bölümünde. Benim tek başıma bile topladığım bir bölüm burası. Pardon. Buradan aşağıya bu evin simet, simetrik olarak bu evin tam aşağısı kısmı önce dörderli bakıyor, sonra üçerli, sonra ikişerli şekilde bizim fındıklık alanımız. Kaan Efendi daha burada fındık toplamadı. Abisi de e, ben altıma sıçtım yalanlarıyla kaçardı fındıklıktan. Hep Gökhan Baba büyük erkek olduğu için, büyük çocuk olduğu için hep bana kaldı. Bu bölümümüz, bu bölümümüzde ise normalde buralara domateslerimiz olurdu. Kıran mı girdi, ne oldu bilmiyorum. Burada bir şeyler olurdu. Burada bir mandalina ağacımız var. Çek oğlum bak, mandalina. Kutsal toprak abi, mandalina da yetişiyor. Aş altında bir e, çilek bağımız vardı ama o da gitti. Kurudu ama niye oldu bilmiyorum. Köyün ılgıt ılgıt meltemi derken burası da daha önce yıllarca araba, arabamızı çektiğimiz yer. Burada bu bir tuzakları var görüyorsunuz, yani lastiği pat. Başkası çekmesin diye dedem koymuş büyük ihtimalle, bakın. Başka kimse buraya aracını çekmesin diye geçen yaz bırakılmış şeyler. Hırsız gelip arabasını rahatça çekmesin, en azından uzağa çekip çalsın diye yapılmış bir şey.
Bu, bu
Bu akrabalarımızın Hamit Bulut'un kızlarına yapılmış bir ev olması lazım. Çok güzel yapmışlar mimarisi her şeyiyle. Yani. Evet, köyümüz bu.
Evet arkadaşlar, videonun devamında yanımda gazeteci adayı, elektrik elektronik mühendisi adayı bir kuzenim var. Semih ismi. Onun bazı soruları oldu. Abi dedi, sorularda ben çıkabilir miyim? Soruları ben sorabilir miyim?
Transfer gündemi hakkında.
Evet yani duyum abi, sen kuzenimsin, hiç duyum alamıyoruz dedi. Ben de ona bütün bildiklerimi aktarım, aktaracağım artık, Twitter'dan yazmıyorum.
Evet.
Çünkü ben yazıyorum, sonra başkaları çalıyor. Kendi içeriklerinde kullanıyorlar. Hoşuma gitmiyor yani. Kendim yapacağım artık. Evet, yoğun bir transfer süreci olduğunu söyleyebilirim Semih.
O zaman
Arkadaşlar yoğun.
tamam.
Çok yoğun bir transfer dönemimiz var. Bütün mevkilerde aradığımız oyuncular var. Ama tabii sen yönlendir istersen. Nereden başlayalım?
Önce mevki olarak ilerlesek daha iyi olur.
Tabii. Olabilir.
Mesela e, Uğurcan konusunda satışı, özellikle Arabistan'a.
Evet var. Uğurcan'la ilgili bir şey var ama Uğurcan'ın sıcak bakmadığını biliyorum. Yani.
Ha, gitmek istemiyor.
Yok. Arabistan'a gitmek gibi bir şey yok.
Burada devam etmek istiyor.
Ama teklif var Arabistan'dan, evet.
Sonra stoper konusunda gayet sıkıntı çekiyoruz bu sene.
Şimdi stoper konusunda arkadaşlar şöyle bir durumumuz var. Hocamız net bir adam istiyor. yüzde yüz istiyor ve yönetim biraz soğuk bakıyor bu konuda. otuz beş yaşında olduğu için. Hummels net bir şekilde hocanın istediği oyuncu stoperimiz olacak gibi görünüyor. Onun haricinde de e, Mendy'yi stoper değerlendirecek. Sağ stoper.
Elimizde bir sürü stoper var ama hiçbiri.
Onların hiçbiri kalmayacak. Yani yönetim Bania'nın kalmasını istiyor gibi ama hoca istemiyor. Bania'yı kullanmayacağını söylüyor. E zaten Benkovic kiralıktı. Denswil'i daha önce söylemiştim yayınlarımda göndeririz diye. Oraya Mendy, Edgar gibi kullanıp Vitor Hugo gibi böyle onun açıklarını kapatacak, birbirlerinin açıklarını kapatacak bir oyuncu Hummels gibi duruyor ama oraya tecrübeli bir oyuncu alacağımız kesin diyebilirim. Yani oraya genç bir oyuncu alamayacak.
Evet.
Net bir şekilde ha, geldim, savunmanın lideri benim diye antrenmana bile öyle çıkabilir yani. Stoper konusunda böyle. Eren'de de sol bekte Barış İç transferi Eren'de bir şey oluşturdu. Acaba oluşturdu. O yüzden iyi bir teklif gelirse Eren'e, Eren'i göndereceğiz. İyi bir tekliften kastım da yani yedi milyon euronun altı iyi gibi değil. yedi on o civarlarda bir şey gelirse Eren Elmalı'yla da yolları ayırabiliriz. Onun haricinde savunmada bizim şu an oynayacak oyuncumuz
Münye sağ bek.
sağ bek Mönye var yüzde yüz, başka bir yüzde yüz oynayacak oyuncumuz yok.
Garanti yok.
Yok. Mönye var. Geri kalan üç bence Barış hiç oynayacak. Bence Eren'e iyi bir teklif gelecek. Ki izleniyordu Eren. Ve yanında bir stoperle Mendy gibi duruyor şu an. Ama biz en az iki stoper alacağız.
Mendy yani orta saha düşünmüyor.
Çok düşünmüyor, evet.
Sonra orta saha konusunda
Orta sahada <laughs> orta sahada şöyle bir durumumuz var. Orta sahada e, ismini maalesef alamadım. Scout ekibimizin bir Brezilya çıkarması oldu. Bu Brezilya çıkarmasında genç bir ön libero oyuncusuyla ilgilendiğimizi biliyorum. Brezilya'nın iyi bir takımında oynayan bir oyuncu. Genç de bir oyuncu. Bonservisi biraz yüksek. İsmini alamadım. Her şeyi aldım, ismini alamadım. Ee, şimdilik orta sahayla ilgili söyleyebileceğim bir oyuncu var. Ama bu o oyuncu da olmayabilir. Çünkü scout ekibinin getirdiği bir on kişilik bir liste varmış diye duydum. Hayırlı bayramlar. Bir video çekiyoruz. Birazdan geleceğiz. İştirak edeceğiz. <laughs>
Sonrasında e, elimizdeki oyunculardan başka gitme potansiyeli olan Trezeguet,
Gitme potansiyeli olan Bardi var. M L S'den ve e, İspanya'da yeni çıkan bir takım. İsmini unuttum şu anda. Yeni lige çıkmış bir takımdan Bardi'ye teklif var. Ama hocanın şu anda takımda kalmasını net istediği iki oyuncudan biri Bardi. Bardi ve Trezeguet. Biliyorsunuz Trezeguet dört maçlık Afrika Kupası'nda yenilgimize döndüğünde sürekli skor yaptı.
evet,
Hocanın ondaki yeri çok farklı. Yani şu an hoca Trezeguet, Bardi'ye bir de ek olarak Onuachu diyebilirim. Bunu santrafor kısmında konuşuruz. Ee, merkeze de Berat'ı alabilirsek ki çok istiyoruz. Berat'ı alabilirsek Berat'la devam edeceğiz. Yoksa artık Salih Uçan, bir de o e, Can mıydı o çocuğun adı, orta saha oyuncusu?
Beşiktaş eski,
Heh. Can Önduygu. Yok lan o, o spiker değil mi? Muhabir o. Can. Soy ismini unuttum. Can. Siz hatırlayacaksınız. Yorumlara yazarsınız.
evet.
Ee, o olabilir ama Berat'ı ben alacağımızı düşünüyorum. Berat'ın çünkü Trabzonspor'la iyi bir bağlantısı, bağı olduğunu düşünüyorum. Taraftarla da.
Hocayla da aynı şekilde.
Hocayla çok yok da taraftarla da arası e, iyi yani.
Ha.
Berat şu an çok sevilen bir oyuncu. Olmazsa da Berat, Berat gibi bir yerli oyuncu kesin gidecek Trabzonspor. Kanatta da
Vişça'nın durumu,
Vişça şu an takımın abisi. Sadece Türklerin değil Balkanların, Bardi'nin takıma gelebilecek olası Balkanlardan gelebilecek olası oyuncuların. Şu an takımın abisi konumunda. Ee, yerine oyuncu bakılmasından çok yani onu tamamlayacak ondan daha farklı özelliklerde bir kanat oyuncusu mutlaka alacak Trabzonspor.
Gaziantep'ten Draguş ismi geçiyor.
Santrafor'a geçelim hemen. Şöyle e, Sayın hocamızın şu anda net kafasındaki şey şu. Onuachu'yu çok istiyor. Onuachu, Draguş ve Enis Destan.
Enis.
Yani burada Enis üçüncü mü olur? Draguş'u kanatlarda da kullanabildiği için bilmiyorum ama Enis Destan'ın e, izleyenleri de var.
Evet, evet.
İspanya'dan bir de Fransa'dan olması lazım. Orta sıra takımlardan Enis Destan'ı izleyenler de var. Tabii bu transfer gündemi, kaygan zemin, her an her şey olabilir ama şu anda bildiğim kadarıyla Abdullah Avcı'nın kafasındaki santrafor e, rotasyonu bu. Paul Onuachu,
Onuachu'yu almayı düşünüyoruz.
Draguş, evet kesinlikle. Onu, Onuachu'yla bir daha görüşeceğiz. Pepe ile görüşmüyoruz. Pepe işi olmayacak.
Epey.
Ama Onuachu'yla tekrar bir gelişme, görüşme olacak. Burada Wout Weghorst'un Türkiye'de oynamak istememesinin, Türkiye'ye gelmek istememesinin de payı var. Yani Onuachu net bir şekilde istiyor ki istenmeyecek adam da değil yani.
Evet.
Paul Onuachu çok iyi bir santrafor.
Aynen öyle. Mehmetcan'la da
Evet, Mehmetcan e, Almanya'daki köyüne <laughs> doğru uğurlayacağımız oyunculardan bir tanesi.
Mehmetcan. Gene
Mehmetcan'la ilgili hiç zannetmiyorum alınacağını ki zaten bütün, bütün emareleri de gösterdi. Mehmetcan gider takımdan.
evet.
E, haricinde söyleyebileceğim
Umut Güneş hakkında hocam düşüncesi.
Umut Güneş kesinlikle takımda. Takım rotasyonunda iyi bir parça olarak görüyor hoca onu.
İyi de bir para ödendi kendisi.
Ee, iyi de bir para. iki buçuk milyon euro. Hiç etmeyecek bir para ama Umut Güneş severim ben. Temaslı oyuncudur.
İyi bir sol ayak.
Yerli rotasyonunda bence her takımda şans bulabilecek bu oyuncu. Diyebilirim Umut Güneş için.
Onur Alp hakkında çıkan haberler.
Yani o Onur Alp hakkında çıkan haberleri ben doğrulatamadım ama Yunus abi girdi haberi.
Yedek kalecimiz Onur Alp.
Mutlaka bir şeyi vardır ama böyle çok net Madrid geldi işte teklif gönderdi, teklif verdi, ilgi kağıdı gönderdi gibi hiçbir şey yok şu an Onur Alp için. Ee, Uğurcan giderse yerine Onur Alp kalır mı? Yani Onur Alp'i düşünürler mi? Hiç zannetmiyorum. Mutlaka bir kaleci alınacaktı yerine.
Evet.
Diyebilirim yani.
Tamamdır. Başka soru olarak
Evet. <laughs> Biraz heyecan yaptım.
başka soru olarak hmm, hocanın oyun planı hakkında yeni sezonda.
Evet, hocanın oyun planı dün Şampiyonlar Ligi'ni izlemişsinizdir. City maçını.
Ha, evet.
O. Hocanın oyun planı o. Rüyasındaki şey o ama onu daha göremedik. İnşallah görürüz.
İnşallah.
Yani zor. Benim hoca planım kovmak ama onun hoca, onun planı, hoca olarak planı Manchester City'nin oynatmaya çalıştığı oyun. Bu yüzden de Hummels'i özellikle istiyor. Bence yanında Mendy'yi düşünüyor net olarak. Mutlaka iki, en az iki stoper alacağız oraya ama. Merkezde en az üç oyuncu bekliyorum. Kanatlarda bir tane. Ve bir çilek
O.
işimiz de var. Evet, bir çilek işimiz var.
Çilek transfer.
Buradan ilk defa söyleyebiliriz. İsmini vermeyeceğim.
Mevki hakkında bir şeyler öğrenebilir miyiz?
Mevki de vermeyeyim. Şöyle söyleyeyim e, oyuncuyla ilgili. Amerika'da <laughs> Amerika'da mutsuz bir oyuncu. Çilek bir oyuncu. Evet. Ve Trabzonsporlu bir gazeteciye çok benziyor. Bunları verdiğimde ortaya çıkan ismi, yani siz burada dillendirmeyin ama Trabzonsporlu bir gazeteciye benzerliğiyle tanınan, başka alabildiğimiz bir haber daha var.
Az çok. Evet. Funtas hakkında.
Ha, Funtas'la ilgili şöyle, böyle tek tek de konuşabiliriz. Evet, Funtas iyi bir teklif getirse biliyorsun, bonservisiz aldık Funtas'ı, gidecek ama onun haricinde rotasyonda hocanın zaten kullandığı enteresan vuruşları olduğunu da dile getirdiği, bence rotasyonda iş yapabilecek de bir oyuncu.
Evet.
Biraz atletizm problemi var bir kanat oyuncusuna göre ama merkezde de kullanılabilir.
Evet.
Onunla ilgili şu anda durum bu.
Başka zaten oyuncumuz yok. Denswil vesaire onlar gönderilecek olarak söylemiştim. Genç oyuncularla ilgili bir plan da yok seneye. Hani Kerem Şen.
Göktan hakkında Göktan yok.
E, yok öyle bir şeyler.
Hiç şey
Gökten yani var öyle antrenman yapar. Büyük sakatlık durumlarında. Yani Göktan'la özel bir e, alan yok. Göktan işte seneye seni on beşer dakika kullanacağım gibi bir şey yok maalesef.
kullanacağım. Yok.
Seneye şampiyonluk kadrosu kurulacak. Maliyetlerin çok tartışılacağı bir transfer süreci bizleri bekliyor.
Deniz'in bittiği söylenmişti.
Deniz bitti ama e, çaylarımız, derelerimiz hala da akıyor.
Ay, Allah şükürler olsun.
Onlar kuruyana kadar devam edeceğiz gibi duruyor. Tabii ben bunların hepsine muhalifim. Yani Trabzonspor bir futbolcuya beş altı milyon euro para verecekse toplam bonservis maaş içinde yani beş altı milyon euroluk bir yatırım yapacaksa bu genç oyuncu olmalı ve daha fazlasını satabilmeli. beş altı milyon euroyu otuz beş yaşında bu oyuncuya verip evet yani bu, bu bizim ekonomik olarak kaldırabileceğimiz bir şey değil ki Sayın Başkanımız da zaten bunu açıklıyor.
Evet. Bir sezon, iki sezon.
Diyor ki yani hem deniz bitti diyor hem biz böyle oyuncuları artık alamayız diyor ama alacağız.
Gidilen oyuncular da.
<laughs> Alacağız. Alacağız yani. Meunier transferini tutması.
Peki Gökhan abi şeyi soracağım sana. Abdullah Avcı'nın gitmesini istiyorsun yani genel olarak.
Evet evet. Evet.
Peki yerine düşündüğün bir isim?
Fatih Tekke.
Hiç şeysiz.
Hiç şey yok. Fatih Tekke.
Direkt Fatih.
Evet, direkt Fatih Tekke. Özellikle e, Fenerbahçe basınının hatta ulusal basının da bizi bu kadar harasladığı dönemde maç sonunda tek evet, maç sonunda teknik direktörüme bunlar hakkında konuşmak istemiyorum diyen bir teknik direktörü Trabzonspor'un başında ekstra bir sürü sebebi de var.
Bizden biri gerekiyor.
Bu da var.
Evet.
Görmektense Fatih Tekke'ye yeğlerim en azından e, zar atıp ulan tutarsa iyi tutmazsa batarızdan çok Fatih Tekke kulübün içerisinden abimiz olduğu için Trabzonspor'u bu uçuruma sürüklemeyecektir.
Evet. Bizden biri kalpten.
Evet. Tabii bu mikro milliyetçilik olarak algılanabilir, algılayabilirsiniz.
Kalpten sonra. Evet.
Problem yok. Ben öz evlatçılardan çok fazla linç yiyen biri olarak zannetmiyorum böyle bir şey düşüneceğinizi. Ee, şimdilik başka bir şeyler daha vardı ama
Bir şeyler daha vardı. Bir şeyler daha vardı.
sol beki söyledik, merkezi söyledik. Draguş'un e, Trabzonspor'a kesin net gelmek istediğini söyleyebilirim yani. Draguş şu an Trabzonspor'da çok oynamak istiyor ki olacak da bu iş. Çok yüksek ihtimalle yani aralara
Bence iyi de bir potansiyeli var gibi gözüküyor.
kesinlikle çok da iyi bir oyuncu. Bütün dört bölgede yedekleyebilen bir oyuncu. Yani Draguş hamsi olmaya yakın diyebiliriz. E zaten Barış içi e, şey yaptık. E, Brezilya'dan ön libero baktığımıza göre ve bununla ilgilendiğimize göre büyük bir takımdan artık ismini çıkartırsınız. Muhtemelen yorumlarda ya Twitter'da bunun çıkacağından eminim ben. Çıkar, mutlaka çıkar.
Sanırım çıktı da galiba.
Çıktı mı?
Fluminense yazıyorlardı ama bilmiyorum.
Olabilir. Ben isim alamadım. O yüzden Ee, ön libero bakıldığına göre Mendy'nin de çok orada düşünülmediği kesin. Çünkü net bir sekiz numarada alacak Trabzonspor.
Peki Uğurcan'ın gitme durumu olursa seneye seneye kaptan olarak düşünülecek biri Vişça.
İnşallah Vişça olur. yüzde yüz. yüzde yüz Vişça olur. Yani doksan dokuz değil. Ama kaptanı soruyor. Kadir Bey.
Kaptan olarak.
Halktan bize tepkiler var şu anda.
Vişça'nın bittiği yönünde.
Halk Vişça bitti diyor.
<laughs>
Vişça hayır ben buradayım diyor ama kaptan Vişça olur. Uğurcan giderse kaptan Vişça olur. Kim olur Kadir Bey e, sizce kaptan? Ne bileyim ben diyor mesela yani.
Ya, Abdullah Avcı taraftarı ilgisiz bir hale getirdi Trabzonspor.
<laughs> Ne bileyim diyor. Abi hoş geldin. Nasılsın? <laughs> İyi abi, geliyorum birazdan.
Evet, başka başka bir konu yok sanırım.
Evet, başka bir şeyimiz şimdilik yok. Ee, abone olmayı ve yorum, özellikle yorum atmayı ve Brezilya futbolcunun ben yorumlardan çıkacağından eminim yani.
Tabii ki.
Zaten şeye benzeyen, gazeteciye benzeyen de salak değillerse <laughs> anlamışlardır.
Orası garanti gibi gözüküyor. <laughs> Aynen öyle.
Diyelim ve videoyu sonlandıralım. Hepinize iyi bayramlar diliyoruz.